Evet, çok değerli misafirler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Her iki aile adına da öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum. Bu akşam çok değerli iki gencimizin nikah merasimi için bir aradayız. Uzaktan ve yakından gelen misafirlerimiz var. Sizlerin huzurunda, şahitlerimizin huzurunda nikah merasimini gerçekleştireceğiz. Ben öncelikle gelin hanımefendiye sormak istiyorum. Siz Gülşah Nurcan Kocabaş hanımefendi, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür hür iradenizle Aydın Bekar beyefendiyle evlenmeye razı mısınız?
Evet.
Gönül Hanım'a teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz. Şimdi damat bey'e sormak istiyorum. Siz Aydın Bekar Beyefendi, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan özgür hür iradenizle Gülşah Nurcan Kocabaş hanımefendiyle evlenmeye razı mısınız?
Evet.
Damat Bey'i de duyduk. Şimdi şahitlerimize sormak istiyoruz. Sizler de buna şahit misiniz?
Evet. Evet.
Şahitlik ediyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin. İki cihan saadet etsin inşallah.
Hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Şahidiz, Allah hayırlı mübarek etsin. Şahit olduk, mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Şahidiz, Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, tebrik ediyorum.
Evet, şahitlerimizi de dinledik. Bizler de medeni yasanın bize verdiği yetkiye dayanarak sizlerin huzurunda, değerli şahitlerimizin huzurunda değerli iki gencimizi karı koca ilan ediyoruz. Allah hayırlı etsin. Aileye hayırlı olsun. Gençlerimizi tebrik ediyoruz. Allah mesut etsin, bahtiyar etsin. Ömür boyu mutluluklar, saadetler diliyorum gençlerimize. Evet, bir alkış gelsin gençlerimize. Ve ben evlilik cüzdanını vermek üzere vekillerimize mi başkanım? Ben Fuat vekilimize verin, sayın vekilim gereğini yapar.
Efendim bu akşam bu yaz gününde, bu güzel bir havada Kocabaş ve Bekar ailelerinin biricik evlatları Gülşah ve Aydın'ın düğün merasimine şahitlik etmek üzere burada bulunan hanımefendileri, beyefendileri, gençleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Aile adına da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce bizler gönüllü şahitler, sizler, biz resmi şahitler, siz gönüllü şahitler bir evliliğe şahitlik ettik. Allah şahitliğimizi kabul etsin inşallah. Bu evlilikten ortaya çıkan hısımlığı, akrabalığı Cenab-ı Allah bir ömür boyu daim kılsın. Aydın, Bekar soyadı ne oldu şimdi? Değiştiriyor muyuz? He? Nasıl olacak yani, bekardın, artık evlendin, imzayı da attın. Nikah cüzdanını da alacaksın, ne olacak? İsmail sen değiştirmiyorsun galiba.
Sadece soy isminde bekar. Vallahi gelin hanım çok acayip bakıyor.
Yani neyse, bu aranızda problem olmayacak çünkü doğuştan öyleydi. <laughs> Evlilik cüzdanını birine vereceğim. Ben de size soruyorum. Bu evlilik cüzdanını damat beye vermemi isteyenler bir alkışlasın.
Aydın gel bakayım. Gelin hanıma vermemi isteyenler, damat da böyle istediği için, kızım bu evlilik cüzdanını bir ömür boyu muhafaza ve müdafaa etmek, koruyup kollamak, evinin direği olarak sana teslim ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin.